Merhaba arkadaşlar, sizlere şimdi platformumuzla ilgili kısa bilgiler vermek için karşınızdayım. Sevgili arkadaşlar, Serhat Sürücü Kursu'na yazılan tüm arkadaşlarımız bir platforma sahip oluyorlar. Nedir bu platform? Platformumuzun içeriği aynen şu an ekranınızda gördüğünüz gibi. Elektronik sınava girmeden önce hem sınav soruları görebilmeniz, hem ders kitabına ulaşabilmeniz, hem de ders videolarına ulaşabilmeniz için eşsiz ve muazzam bir platform. Sadece Serhat Sürücü Kursu'nda olan bu platforma kurumumuza kayıtlı olan tüm öğrencilerimiz ücretsiz olarak ulaşabilecekler. Bakalım platformu nasıl kullanıyoruz, neler var? Şimdi onları görelim. Sevgili arkadaşlar, elektronik sınav dediğimiz e-sınav sistemiyle artık sınava giriyorsunuz. Bu sınava girerken de bilgisayar veya tablet ortamında giriyorsunuz ve haliyle bilgisayar ve tablet kullanmayı bilmeyen veya daha önce bu tarz bir şeyle haşır neşir olmamış kişiler biraz zorlanabiliyorlar. Bu sıkıntıyı ortadan kaldırabilmek için sizlerle bu platformda eşsiz bir deneyim sağlıyoruz. Elektronik sınava girmek istediğinizde, şimdi gördüğünüz gibi karşınıza e-sınava girdikten sonra kullanım kılavuzu adı altında belli başlı detaylar yazıyor. Bu detayları kabul ediyorum. Hızlı sınavı başlat diyorum. Detaylar şunlar: 45 dakika içerisinde 50 soru çözmeniz, 70 ve üzeri puan almanız gerekiyor şeklinde bilgilendirmeleri vardı. Şimdi bakın, farkındaysanız karşınıza sorular 50 tane ardı ardına bu şekilde çıkmaya başlayacak. Biz bu soruları 45 dakika içerisinde bitirmekle mükellefiz. Her sorudan sonra, cevapladıktan sonra sonraki, cevapladıktan sonra sonrakine geçebilirsiniz arkadaşlar. Sınavı bitir dediğinizde bu şekilde sınavınızı bitirir. Size yeterli olmadığınız, eksik olduğunuz tüm konuları, doğruları, yanlışları, boş bıraktıklarınızı, başarılı ya da başarısız olduğunuzun hepsinin sonuçlarını ekranınıza döker. Buradan yanlış yaptığınız sorulara geri dönebilir, konularını okuyabilir, neden yanlış yaptığınızı rahatlıkla öğrenebilirsiniz. Şimdi ana sayfaya tekrar geri dönelim. Sadece elektronik sınavdan hazır soru çözmüyorsunuz arkadaşlar. Soru üretebiliyorsunuz. Mesela tekrar girelim. Soru üretmeye çalışalım. Kullanım kılavuzunu okudum diyorum. Özel sınav oluştur diyor. Özel sınav oluşturdan kendinize ilk yardımdan kaç soru oluşturmak istiyorsunuz? Trafik ve çevreden kaç soru oluşturmak istiyorsunuz? Motordan veya işte adab dersinden kaç tane soru oluşturmak istiyorsanız bu soru sayılarını arttırarak, eksilterek istediğiniz kadar oluşturup Karşınızda soruları görebilir ve bunları çözebilirsiniz. Bu kadar güzel, eşsiz ve muazzam bir platform. Tekrar sınavı bitir diyelim ve tekrar ana sayfamıza dönelim. Şimdi sevgili arkadaşlar, platformun ana sayfasıyla tekrar devam ediyoruz. Şimdi geçmiş sınavlarım var. Mesela geçmiş sınavlarımıza girerek kaç tane sınav yaptık, ne yaptık, nasıl doğrular veya yanlışlarla karşılaştık, bunları rahatlıkla görebilirsiniz. Uzaktan eğitim, eğer bizler şimdi yüz yüze eğitimler yapıyoruz ama olur da uzaktan eğitime dönersek bu platform sayesinde sizlerle uzaktan eğitim kurabiliyoruz. Derslerimizi takip edebiliyorsunuz. O da gene çok kullanışlı, çok orijinal bir platformun parçası. Online sürücü kitabı en çok sorulan sorularınızın içerisinde. Online sürücü kitabınız arkadaşlar, eskiden biliyorsunuz kitaplarımız vardı. Hatta ben size kitaplarımızdan bir tane örnek göstereyim. Mesela bakın burada işte bizim daha önceden kullandığımız, bastırdığımız kitabımız. Şimdi bu kitaplar Milli Eğitim Bakanlığı'nın müfredatına göre yazılıyorlar arkadaşlar ama değişimleri, yenilenmeleri veyahut da içerisindeki konuların güncellenmeleri çok ağır oluyor. O yüzden bazen doğrulara çok hızlı ulaşamayabiliyoruz. Ancak online kitapta bu hızlı oluyor. Hemen değiştiriliyor, hemen güncelleniyor. O yüzden bizim tercihimiz bu şekilde basılı kitap yerine online kullanmanız oluyor. Online sürücü kitabına girelim beraberce. Bakın karşınıza dersler çıkıyor. Trafik ve çevre bilgisi diyelim, alkol kullanma, sürücülük konusunu işleyelim. Şimdi karşınızda yazıları çıktı. Konunun ilgili yazıları çıktı. İsterseniz okuyabilirsiniz, isterseniz de
Alkol kullanımı ile kaza yapma riski birbiriyle oldukça ilişkilidir.
Duyduğunuz gibi isterseniz dinleyebilir, isterseniz okuyabilirsiniz. Dinlerken isterseniz okuyabilirsiniz. Hepsini bir arada gerçekleştirebiliyorsunuz. Tekrar ana sayfamıza dönelim. Buradan bütün dersler için geçerli. Yani sadece ben bir dersin bir konusunu gösteriyorum ama hızlı olması için gösteriyorum. Yoksa bütün derslere rahatlıkla aynı şekilde şey sağlayabiliyorsunuz, ulaşım sağlayabiliyorsunuz. Şimdi eğitim sihirbazına geldiğimizde arkadaşlar, eğitim sihirbazı yapmış olduğunuz yanlışlarınızı, eksik kaldığınız konuları size gösteriyor. Diyor ki bak bu konuda eksiksin, bu konuda eksiksin veya hatalısın. Bunlara tekrar bakman gerekiyor ve siz de tekrardan içeriği oku şeklinde bastığınızda tekrar onun içeriğine girerek rahatlıkla o içeriğe ulaşabiliyorsunuz sevgili arkadaşlar.
Ders videoları benim en sevdiğim ve en çok size önerdiğim konulardan biri. Ders videolarına girelim. Trafik ve çevre diyelim. Trafik ve çevreden trafik işaret levhalarına girelim. Şimdi trafik işaret levhalarını açtığımda ben bu konuyu derste anlattıktan sonra siz de evinizde rahatlıkla bu konuyu tekrarlayabilirsiniz. Nasıl mı? İşte ekranda gördüğünüz gibi. Hocamız ve slaytı tekrar bizim anlattığımız gibi her bir konuyu detaylı bir şekilde anlatabiliyor. Ola ki o gün derse katılamadınız veyahut katıldınız ama konuyu net anlayamadınız. Biz biraz hızlı anlattık belki de. O zaman bunu evde tekrardan dinleyebilir ve öğrenebilir, pekiştirebilirsiniz. İşte böyle.
Levhalardan bahsedecek olursak arkadaşlar, tehlike tanzim levhaları dediğimiz özellikle kırmızıyla
Sevgili arkadaşlar, aynen bizim derste yüz yüze anlattığımız gibi bir hocamız ve slide var. Hocamız slaytın karşısında slaytla görsel hafızayı, görselliğiyle ise size tamamen duysal hafızayı canlandırarak her iki eğitim modelini de kullanıyor ve hitap ediyor. Bu şekilde hem duyabiliyorsunuz, hem görebiliyorsunuz, hem de bizim slaytlarımız gibi buradan da bilgilere ulaşabiliyorsunuz sevgili arkadaşlar. Şimdi tekrar ana sayfaya dönüyorum ve diyorum ki platformumuz bu kadar eşsiz ve muazzamken, bu kadar güzel alternatifler sunarken Serhat Sürücü Kursu'nu seçmemek olur mu? Serhat Sürücü Kursu'na gelmemek olur mu? Bizler sizi bekliyoruz. Bizler sizin eğitiminiz için elimizden ne geliyor diye hep sorguluyoruz ve bakıyoruz ki en iyisini yapan hep biz oluyoruz. Sevgili arkadaşlar, platform nasıl kullanılır, neler yapılır? Biz bunun için size video çekmeyi tercih ettik. Sizlere sadece bu platformu kullanmak kalıyor. Sadece bize kayıt olan kursiyerlerimiz TC kimlik numarasını girerek bu platforma ulaşabiliyor ve kullanabiliyor. Değerli arkadaşlar, Serhat Sürücü Kursu sağlıklı günler diler. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.